Ölmedim.
Aman Allah'ım, bu bir felaket. İmdat! Yardım edin! Yardım edin lütfen!
Kamuran. Neler oluyor sevgilim?
Sularımızı kesmişler.
Ama... Ama bu imkansız.
Aman Allah'ım! Bulaşıkları yıkayamayacağım. Ispanaklar çamurlu kaldı. Yemek yapamayacağım. Yıkanamayacağız.
Kamuran, kendine gel. Çocuklarını düşün.
Çocuklarım leş gibi okula gidecekler. Koktukları için asosyalleşecekler. Veli toplantılarında azar işiteceğiz. Aman Allah'ım! Çevreye verdiğimiz zarardan ötürü Greenpeace bizi suçlayacak. Bir saniye. Bizim çocuklarımız yok ki.
Hiç mi yok? Evet yok. Ama sen yine de bir düşün Kamuran. Yaşımız geçiyor yahu.
Toygar, bir şeyler yap.
Düşünüyorum Kamuran. Bu işin içinden en az hasarla sıyrılmamız gerekiyor. Alçak sular idaresi. İnsan kesmeden bir haber verir be.
yüz seksen beşi arayıp ne zaman geleceğini öğren.
Olmaz. Sular idaresinin gözünde daha fazla küçük düşemem. Her seferinde Mozart'ın Türk Marşı'nı dinleyip kaçıncı sırada olduğum bilgisini duymak beni boğuyor. Anlıyor musun? Bu susuzlukta boğuluyorum.
Peki ne yapacağız?
Bir fikrim var. Orayı arayacağım.
Toygar, yoksa evde yangın çıkarıp itfaiyeyi mi arayacaksın? Bu ne kadar zekice bir plan.
Ah benim safderun sevgilim. Eğer itfaiye ararsak onlar da polise haber verir. Polis yangını bizim çıkardığımızı öğrenirse hapse düşeriz. Bu kısıtlı bütçeyle hapiste nasıl dizi çekeceğiz? Sırf koğuş arkadaşları elli figüran tutuyor yahu.
Peki o zaman kimi arayacaksın?
Mahallemizin sucusu Sebil suyu.
Alo.
Alo, Sebil Su buyurun. Siparişlerde bir yoğunluk mevcut. Gün içinde teslim edeceğiz. Hoşça kalın, susuz kalmayın.
Alo. Kapattı. Alçaklar! Hainler!
Tekrar ara sevgilim.
Ya tekrar suratımı kapatırsa? Bu gerçekle yüzleşmeye hazır mıyım?
Ama sevgilim.
Sen ara.
Hayır. Bana bunu yapamazsın. Ben su deposu olan bir evde büyüdüm. Şimdi mahalle sucusunu arayıp bütün itibarımı ayaklar altına alamam.
Haklısın. Seni tüm geçmişinle kabul ettim. Sadece bu kadar suyumuz kaldı. Bu su bize kaç gün yeter ha? Kaç gün? Kaç gün yeter?
Toygar ne yaptın?
Allah'ım, ne yaptım ben? Cinnet geçirip son kalan suyumuzu da içtim.
Cildim çorak topraklar gibi çatlamaya başladı.
Sanırım öleceğiz.
Su. Bir yudum su.
Kamuran, seni her zaman sevdim.
Ben de, ben de seni Faruk.
Faruk da kim?
Neler oluyor bana? Sanırım dehidrasyona girip halüsinasyon görmeye başladım Kamil.
Ses.
Ne sesi Mehmet?
Su sesi. Güldür güldür.
Serap görüyorsun Cuma. Artık her şey için çok geç.
Ulan musluğu açık mı bıraktın? Evi su basacak.
Dur Nezih.
Su bu. Su bulduk.
Kurtulduk Toygar. Sevgilim.
Canım.